Ahmet Çakar, Gökhan Dinç ve Bışar Özbey ile beraberiz.
Ben
Beyefendiler yayına hoş geldiniz.
hoş bulduk.
Herkese merhaba.
Ben çok kısa bir şey söyleyeceğim. Sonra sözü abilerime bırakacağım. Bugün şerefsizlere, alçaklara, hırsızlara, gerçek küme düşenlerin kim, düşmeyenlerin kim olduğunu gösteren Hatayspor'u kutluyorum, tebrik ediyorum. İkincisi de yani hakikaten hakemlerin ittirmesi olmadan Fenerbahçe'nin ne futbol oynadığını bir kez daha görmüş olduk. Ama olsun, Euro Ligleri var onların. Tebrik ediyorum kendilerini. Buyurun Sayın Hocam.
Hocam siz ne düşünüyorsunuz Fenerbahçe 4-2 mağlubiyet.
Şimdi beyefendi, Bışar Özbey adlı şahsın, sevgili kardeşim Bışar Özbey adlı şahsın konuşmasını provokatif ve saygısız buluyorum. Bir.
Hocam hiç ben sizin bu söyleminizi aynen size iade ediyorum.
Müsaade. Hakemler, makemler filan dedi. Ne alaka? Efendim Euro Lig şampiyonluğu bana göre kutlanılması gereken bir şampiyonluğu.
Ben kutlamayın demedim hocam ya.
Devam ediyorum. Başka ne dedi? Gerçek küme düşen filan. O da geçen seneki şeye Ali Koç'a şu var. Fenerbahçe ruhen iflas etmiştir. Mourinho, hani böyle kasabaya bir adam gelir. Kasabaya. Kasabadaki herkesin kimyası bozulur. Namuslu kadınlar namussuzlaşır. Beyefendi adamlar itleşir. Yaramaz olmayan çocuklar yaramazlaşır. Kediler, köpekler, millet birbirini ısırmaya başlar. Kasabanın kabusu gibi bir herif.
Evet.
Ulan hakikaten büyük terbiyesizmiş Mourinho be. Büyük terbiyesizmiş. Sadece oynatmadığı futbol, yaptığı saha dışı rezillikler dışında kendini kovdurmak için bir pantolonunu indirmediği.
Tövbe haşa. Hocam ben sizin bu söylediğinizi provokatif buluyorum.
Tabii ben provoke ediyorum zaten, ben kıvırmıyorum ki. Benim için Mourinho şu anda
Oradan daha kolay olur.
hayatımda ağır bir şey söyleyeyim mi sana? Mourinho'nun verdiği zararı Fenerbahçe'ye kimse vermedi. Kimse. Ve bugün bak hatalı bir kırmızı kart var. Gıkı çıkmıyor. Gıkı çıkmıyor.
Hiç kimse itiraz etmedi.
Ertuğrul'u oynattı. Buna bir şey demem. Yani.
Hocam kafasını çevirse neler yapacak da işte.
Ha?
Kafasını çevir.
Ha. Sen biliyor musun aslanla eşeğin fıkrasını?
Yok hocam, anlatırsanız bilirim.
Ha, anlatayım size. Aslanla eşek bir gün ormanda şey kalmışlar. Hani dürtüler de, cinsel dürtüler de had safhaya gelmiş. Aslan dişi aslan bulamıyor. Eşek de dişi eşek bulamıyor. Dürtüler azmış. Libido üst tavan yapmış. Nasıl yapılmamış? Birbirimizi halledelim demişler. Tamam mı?
<laughs> Evet hocam.
Bir dakika müsaade edin.
Bence bunu burada anlatamaz.
Müsaade edin. Nasıl olacak demişler. Demiş ki aslan eşeğe hani tamam filan demişler.
Eşek demiş ki nasıl gülüyor demiş. Ulan eşek demiş, kafamı çevirsem konuşacağım da kafamı çeviremiyorum demiş. Maalesef Mourinho böyle bir adam. Fenerbahçe'nin anasını ağlattı. Kaleci Ertuğrul'u bitirdi. Fenerbahçe'yi bitirdi. Rezil kepaze yaptı. Küme düşmüş takımdan 4 tane gol yiyorsun. Ve ondan sonra ben ve öyle nasıl bir androjen andropoz var. Sosyal medya hesaplarında. 2008'de Porto ile kazandığı Şampiyonlar Ligi falan. Hani bu neye benziyor biliyor musun? Bizde olur bu yaşlanınca. 1992 yılında Bayern Münih bilmem ne maçını anlatırım kahvedeki çocuklara.
Yaşlandığını oradan anlarsın değil mi?
Ağzı tabii yaşlandığını öyle anlarsın.
Anılar anlatılmaya başlayınca.
He.
Arkadaşlar anlık olarak 10.000 kişiyiz.
Oh.
Lütfen yayınımıza beğeni atalım ve kanalımıza da abone olalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Hatayspor Fenerbahçe maç sonunda sözde futboldayız. Gökhan abi, Jose Mourinho 15 sene önce bugün herhalde Porto'yla Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazanmıştı. Yine aynı tarihte bu sefer Süper Lig'de küme düşmüş Hatayspor'dan 4 gol yedi.
Bunu da yıllar sonra paylaşır sosyal medya hesabında herhalde. Porto ile kazandığı kupa gibi. Ben Fenerbahçe ile ilgili şunu söyleyebilirim arkadaşlar.
Biraz da.
Fenerbahçe ekonomik anlamda, sosyolojik anlamda, psikolojik anlamda, sportif anlamda iflas etmiş durumdadır. Sportif anlamda iflas ettiğini bugünkü sonuçtan görüyoruz. Ekonomik anlamda iflas ettiğini Ali Koç'un koltuğu bırakmamasından görüyoruz. Psikolojik anlamda iflas ettiğini bugün Şikrinyar'ın kendisini attırmak için çaba sarf etmesinden fark edebiliyoruz.
O neydi öyle abi ya?
Sosyolojik olarak çok iflas ettiğini de bugün yine maçta ağlayan çocuklardan görüyoruz. Aynı zamanda psikolojik olarak iflas ettiğini Fenerbahçe'nin Euroleague kazanan basketbol takımının kaptanı Mahmutoğlu'nun verdiği röportajdan anlayabiliyoruz. Fenerbahçe'de çok ciddi anlamda bir psikolojik çöküş var. O çöküşün yegane sebebi de Galatasaray. Galatasaray her başarıyı elde ettiğinde Fenerbahçe'de bir hezimet oluyor. Galatasaray maç kazanıyor, Fenerbahçe'den ses çıkıyor. Galatasaray şampiyon oluyor, Fenerbahçe'den ses çıkıyor. Fenerbahçe basketbol takımının yani veya Fenerbahçe kulübünün üzerinde hani ben Atatürkçüyüm, Atatürk'ü en çok ben savunuyorum, Atatürk, Fenerbahçe Atatürk'ün kulübü. Yani sorsan onlardan başka kimse Atatürkçü değil, en çok Atatürkçü onlar ya. <coughs> Atatürk'ün çok önemli bir lafı var. Siz önce basketbolcularınıza da futbolcularınıza da yerli olanlarına bunları nakşedin zihinlerine. Mıhlayın. Ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim.
Fenerbahçe'nin basketbol takımının kaptanı büyük bir ahlaksız, terbiyesizlik yapmıştır.
Evet.
Büyük bir terbiyesizlik yapmış. Hiçbir sportif, yani spor salonunun içerisinde sporla uğraşan herhangi birisine yakışmayacak laflar. Ama kılavuzu karga olanın burnu pislikten çıkmaz. Başkanın Ali Koç'sa, futbol takımının kaptanı Mert Hakan Yandaş'sa basketbol takımında da bu tip oyuncuların olması normal. Çünkü söylüyorum her seferinde Fenerbahçe'nin yegane konsantrasyonu Galatasaray. Eğer Fenerbahçe nefes alabiliyorsa, bu yönetimi sayesinde nefes alabiliyorsa, mücadele edebiliyorsa, spor salonlarında ya da yeşil sahalarda varlık mücadelesi içerisinde oynayabiliyorsa bunun yegane sebebi Galatasaray'dır. Başka hiçbir konsantrasyonları yok. O yüzden bugün çok net gördük ki küme düşmüş bir takıma, şuraya çok üzüldüm bir kere. Fenerbahçe'nin genç kalecisinin yaptığı hataya, Ertuğrul'a penaltıyı kurtarsın çok istedim.
Ertuğrul.
Samimi söylüyorum. Yani çünkü bu çocuk buralara kadar gelmiş ve bu yediği golle hatırlanacak. Ben Beşiktaş'ta bu tip goller yiyen Fevzi'yi hatırlıyorum.
Günay var.
Güney'i hatırlıyorum.
Galatasaray maçını demişti.
Galatasaray maçında da yemişti. Ersin'i hatırlıyorum, Destanoğlu'nu.
Volkan Şalke maçında yine.
Volkan yemişti. Muslera da kötü goller yemişti ama o en azından kariyeri ve kazandırdıklarıyla unutturdu onu ama bu çocuğun öyle bir şansı olmayabilir. O yüzden çok istedim. Ama Fenerbahçe'de çok ciddi anlamda psikolojik bir travma var ve üstelik bu travmadan da kolay kolay kurtulacaklarmış gibi görünmüyor. Ben bugün iki tane önemli Fenerbahçeli ile telefonla konuştum. Adamlar ne diyor biliyor musun? Ben Ali Koççu değilim, Aziz Yıldırımcıyım diyor. Yani Ali Koç yapmak istediği şeyi yaptı. Ve dünkü maçtan sonra Ali Koç diyor ki bizim bu kupayı kazanmamızı istemeyenler var.
Evet.
Eğer böyle bir durum varsa bunu da sen yarattın. Ben yaratmadım. Bişar yaratmadı. Ahmet Çakar yaratmadı. Ya da herhangi bir yorumcu yaratmadı. Fenerbahçe'yi bölen de sensin, Türk futbolunu bölen de sensin. Kendi taraftarını ikiye bölmüş durumdasın. Ve Fenerbahçe taraftarında hiç kimse, siz merak etmeyin abi, sizden yani Ali Koç kendini çok önemli bir yere koymayın Sayın Başkan. Çok önemli bir yerde değilsiniz Fenerbahçe için. Türk ekonomisi için aileniz, şirketiniz çok önemli bir yerde başka. Ama sizin bulunduğunuz konum Fenerbahçe taraftarı için çok önemli bir yer değil. Kendinizi bu kadar çok önemsemeyin. Kazandığınız kupa da size yazmıyor. Zaten bu yatırımların hepsi Aziz Yıldırım döneminde yapılmış yatırımlar. Aziz Yıldırım'ı desteklediğim için söylemiyorum ya da Ali Koç karşıtı olduğum için söylemiyorum. Ama bunun analizini iyi yapmanız lazım. Kendi analizinizi iyi yapmanız lazım. Kupayı kazanıyorsunuz. Galatasaray'la ilgili yöneticiniz Galatasaray diyor, yeni kapı diyor, onu diyor, bunu diyor.
Birazdan onu detaylandırırız abi. Ya ama yani şu akşamki rezilliği de konuşmak lazım.
Bakın kardeşler.
Ya bu akşamki rezilliği konuşmadan atlamamak. Buyurun hocam, buyurun buyurun.
Bak.
Beyefendi, buranın moderatörü, sen patronu ve yorumcusun.
Evet. Estağfurullah, yorumcuyum. Yorumcuyum hocam.
Sizler donuk olursanız bu donukluk bize yansır.
Tabii tabii tabii.
Yansır.
Şimdi buradan nereye gidiyorum? Tamam, küme düşmüş takımdan 4 yemek tabii ki çok acı ve sıra dışı, paranormal bir aktivite. Fakat sıkıntı şu. Oyuncuların duyarsızlığı, oyuncuların sessizliği, oyuncuların kabul etmişliği, yani başına geleni çekilir. Mourinho'nun hal ve hareketleri, Mourinho sadece teknik, taktik rezilliği, oyuncuları harcama rezilliğinden başka Fenerbahçe'ye o psikolojik sinerjiyi de veremedi. Tekrar söylüyorum. Ali Koç ve Fenerbahçe yönetimi. Hadi yüreğiniz yetiyorsa, bak bunu lütfen manşet yapın içerideki kardeşler. Hadi yüreğiniz yetiyorsa Mourinho ile yolları ayırmayın da göreyim. Bu bardağa değil. Bardağı taşıran da son damlada taşan ne olur bilir misin? Sudur, problem yok. Bu kanalizasyonu taşıran son abdest oldu. Kanalizasyon taştı. Bütün çişler, kakalar
Her taraf pislik kokuyor.
banyonun içine yayıldı. Halılar, malılar. Bunun tek müsebbibi var.
Kimdir hocam?
Birincil müsebbip Mourinho, ikincil müsebbip Mourinho'ya dur demeyen o aristokrat, o kravatlı snoplar. Yani Ali Koçlar, yani Bilecikler, yani Safiler, yani Acunlar alayı. Bu adama dur demediniz.
Etmedi.
Bu adam zıpladı, zıpladı, zıpladı. En sonunda Fenerbahçe'de kanalizasyonu taşıdı.
Maymun gibi zıpladı diyebiliriz.
Şimdi bir 11'ini versenize
Ben öyle bir şey demiyorum.
Bilerek mi yapmıştır hocam bunu?
Fenerbahçe'nin.
Ha?
Hani son iki maçı biraz kötü geçireyim de tazminatımı alayım gideyim düşüncesi var mı?
Yahu o zaten geldiği günden itibaren. Bak ne diyorum, bazı adamlar vardır. Her zaman kafasının arkasında bir şeytanlık vardır. Ben şeytanlığı yapmam. İstersem olurum da yapmam. Bu adam paranın ha yakışır mı? Böyle ne biçim konuşuyorsun diyenlere. Ulan daha önce bu işten servet yaptı.
Hocam.
100 milyon euro yaptı bu işten. Oradan kovuldu, buradan hepsinden topladı. Yani bir şey söyleyeyim bunu. Bunun rahmani kazancıyla tazminat kazancı aşağı yukarı eşittir.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Şu 11 normal şartlarda Fenerbahçe'nin oynadığı 11 midir değil midir?
İdeal 11.
İdeal 11 bu. Bu ideal 11. Bu arada bizimkiler 4'lü dizmiş ama bunu 3'lü dizin arkadaşlar.
Tamam olur. Olur bunlar futbolda.
Yani Djiku, Skriniar, Mert Müldür. İşte Kostic'i bir kenara alıyor. Oğuz Aydın komple bir kenara alıyor. Mert Müldür'ü sağ stoper olarak düşünün. Tadic, Talisca işte hani şey yapılabilir. Ya da yok gerçi böyle de dizilebilir. Ama ideal 11. Değil mi? İdeal 11. Yani şu komple ideal 11.
İdeal 11.
Ama Fenerbahçe bugün ideal 11 ile 4-7 Hatay'dan. Hatay kim? Küme düşmüş Hatay. Fenerbahçe 3 yıl sonra ilk kez bir takıma mağlup oluyor bu arada. Tamam mı? İlk kez bir Anadolu takımına, özür diliyorum. İlk kez bir Anadolu takımına mağlup oldu Fenerbahçe.
3 yıl oldu herhalde.
Ve 3 yıl sonra, tam 2,5'tu 3 oldu şimdi. 3 yıl sonra ilk kez bir Anadolu takımına mağlup oluyor Fenerbahçe. Tamamen dostlar alışverişte görsün kırmızı kartı. Yani yalandan biz Fenerbahçe'de bu sezon kırmızı kart göstermedik. Kırmızı kartını verdiler Mert Müldür'e. Bence doğru bir kırmızı kart değil. Ama yine o kadar kötü bir refleks hareket ediyorlar ki ilk yarıdaki Skriniar'ın bence penaltısını yediler. Ama ilahi adalet, Hatay geldi 4 attı sana. Kaleci kötüydü, oydu buydu, bunlar başka hikaye. Fakat bu bir hayırlı mağlubiyettir. Bu bir hayırlı mağlubiyet. Nasıl hayırlı bir mağlubiyet?
<laughs> Şampiyonluğun habercisi mağlubiyetler.
Ders almayı bilirsen. Bak, ders almayı bilirsen. Eğer aklının ufacık da olsa bir köşesinde sen Mourinho ile devam etmek istiyorsan, görevinde kalabilirsen devam etmeme.
Aferin. Bu yaklaşımın hoşuma gitti.
Tabii.
Doğru bir yaklaşım.
Devam etmeme mağlubiyeti. Bak daha ne olsun. Allah sana mesaj veriyor. Diyor ki hani bak ben işte sana bunu gösteriyorum, daha ne olsun. Bir tane hikaye var ya. Bir şey olmuş. Hani bir taşkın mı ne olacakmış, çok dindar bir adam. Tam hikayeyi hatırlayamıyorum ama dindar bir adam. Ya diyor Allah, ben Allah'a dua edersem Allah beni korur diyor. Tamam mı?
O bir adaya düşünce ya.
Ya öyle bir şey ya da bir köyde bir şey oluyor, tam hatırlamıyorum.
Ha, adaya düşünce. Sal getiriyor, tekne getiriyor, gemi getiriyor. Ay kurtarıyor.
En son herif boğuluyor. Allah dönüyor, Allah'ım niye beni boğdun diyor. Ben sana diyor bu kadar sadıktım ya diyor. Bizi sana diyor sal gönderdik, tekne gönderdik, helikopter gönderdik. Sen hiçbirine binmedin. Biz seni nasıl kurtaralım? Şimdi Fenerbahçe ya Allah sana Mourinho'nun maymun olarak burnunu çekmesini getirdi. Ya bu kadar federasyon emrinde. Bak ilk kez bir şey söylüyorum. Hiç mi basiretiniz yok ya? Ağzınızın içine bakıyorlar. Gidin alacağı ceza 5 ise 20 verdirin. Sonra da gidin tazminatını gönderin, gitsin dersin kendine şeyini arasın.
Tazminatsız gönderin.
Hayatının kumarını oynadı falan diyordunuz ya Max Kruse ya. Biraz uyanık olun. Şu adamla gitmeyeceği bugün değil o gün de belliydi. Getireydiniz bari eli yüzü düzgün biraz Türkiye'den anlayan bir adam. Vallahi billahi bak daha iyi olurdu bak, yemin ediyorum. Ya vallahi billahi daha iyi olurdu. Taliscalı Malişkalı Şikrinyalı kadroya.
Ben buradan bas bas bağırdım abi.
Şimdi
11 puan fark oldu.
bugün
Ben bas bas bağırdım. Ben size ne dedim? Fenerbahçe'nin kaybedeceği puanlar şampiyonlukta Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki puan farkını belirler dedim.
aynen öyle.
Bak bu kadar basit. Ben bunu haftalar önce sadece size söyledim.
Şimdi
Bir, ikincisi haftalar önce söylediğim başka bir şey daha var.
buyur abi, yok sıkıntı yok.
Ya Bişar'ın söylediği şeyi ben buradaki yayında değil miydik abi Maymun'da?
Evet.
Maymun'da buradaydık.
Buradaydık, buradaydık. Buradaydık.
Abi burada söyledim bakın. Jose Mourinho'yu tazminatsız gönderebilmek için inanılmaz bir fırsat dedim.
Tabii canım,
Tabii.
Bak Mr.
adam sana pas atmış ya.
Dinç'te de anlattım. Dedim ki gönder kardeşim. Ver cezayı. Madem senin eşgüdümün. Bugün mesela bakıyoruz Türkiye Futbol Federasyonu futbol tarihinde Fenerbahçe'nin emrinde hizmet eden bu kadar yoğun bir şekilde hizmet eden herhangi bir federasyon görmedik değil mi? Bu federasyon arşa çıkarttı işi.
Yok.
Bu böyle bir federasyon var. 5 mi? 10 ver kardeşim desen 10 verecek. 15 ver desen 15 verecek.
Tabii ya.
Hani sen Türk futboluna hizmet etmeye gelmiştin ya. Hani Türk futbolunu sen ön plana çıkartacaktın.
Neyi?
Jose
Kendini rezil
Federasyonu.
Mourinho diyorum.
etmekten.
Hayır, şiddetle reddediyorum. Federasyonumuz asla Fenerbahçe'nin hizmetinde değildir. Federasyonumuz ve hakemlerimiz hata yapmıştır. Ama bu sene hile, hurda ile bir takım yükseltilip düşürmek, aşağı çekmek, küme düşürmek yok. Hatalar vardır. Örnek mi? Maymun ifadesinden sonra.
Hakemler sayesinde Fenerbahçe lig yarışında tutulmuştur hocam.
Hayır.
Hakemler olmasaydı Fenerbahçe haftalar öncesinden
İştirak et.
Katılır mısınız hocam
Hayır.
kopmuştu bu yarıştan.
Müsaade ederim.
Gökhan abiye?
Ya bu görüştür. Teşekkür ederim.
Tabii canım, bu bir görüş.
Görüşünüzü beyan et. Ben tekrar söylüyorum. Saye dedim mi? Burada bir plan var. Tekrar söylüyorum. Hakemlerimiz asla dört dörtlük değildi. Federasyonun kararları, ceza kurulunun kararları asla dört dörtlük değildi. Ama bunda kasıt yoktu. Bak kasıt yoktu.
Ne demek kasıt? Ne demek o? Ne demek hocam?
Kasıt nedir?
Kasıt ne demek ya?
Biliyorsun, biliyorsun. Ne?
Ya birisi birisine maymun derse maymundur abi.
Söylüyorum. Hayır, hayır onu demedim.
Maymun demiştir.
Kasıt şu. Hakem, oğlum yarın Fener maçına çıkıyorsun. Fenerbahçe bu maçı kazanacak.
Ya bu daha önce yaptığı yapıldı mı?
Çok kimler geldi,
Tamam da hocam bunu şu anda somut şimdi bunu somut
Abi bu
kimler geçti.
olarak ortaya koyamadığımız zaman sadece
aynen bir
Bir
konuşma oluyor.
dedikodu olarak kalıyor.
dakika beyler, beyler,
Fakat şu var hocam. Hocam Fenerbahçe'nin futbolcularının bu yıl en az 4 kere 5 kere direkt kırmızı kart atılması gerekiyorken atılmadı.
Yahu,
İttirmelerle oyunlarda tutuldular. Çok özür diliyorum hocam. Bir saniye müsaade edin.
estağfurullah.
Şu ittirmelerle oyunlarda tutuldular. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı tarihte ilk defa bizim yayınımıza bağlandı, size bağlandı, aradı ve bana operasyon çekiyorlar dedi. Hangi hakem için?
Hakemler için.
Kimin maçında dedi bunu? Galatasaray'a karşı yapılan Sivas Galatasaray maçında.
Sivas.
Böyle bir sezondan geçtik biz. Ve bak tekrar söylüyorum. Hakemler Fenerbahçe'yi tutmadığı zaman işte Fenerbahçe'nin seviyesi bu. Fenerbahçe'nin ilk 11'i normalde ilk 4'e falan girememesi gereken bir ilk 11. Ben hiç abartmıyorum hocam.
Beyler şiddetle reddediyorum.
Hiç abartmıyorum.
Yanlış konuşuyorsunuz.
Ya hocam içeride dışarıda Galatasaray'dan 5-7 yapmayın kurban olayım.
Fenerbahçeli. Müsaade edin.
Trabzon'da 5-7, Fener'de 5-7 ne farkı var?
Müsaade.
Allah aşkınıza.
Arkadaşlar.
Bak hocam adı Fenerbahçe diye böyle konuşuyorsunuz. Ben anlıyorum, takdir ediyorum bunu.
Hayır efendim.
Buna da bir sıkıntım yok.
Bir dakika ben fikrimi söyleyeyim.
Fakat ben bitireyim.
Siz fikrini söyleyin.
Ne olur hocam bitireyim.
Buyurun.
Ne olur rica ediyorum. Ben bir şahsi kanaatim Fenerbahçe'nin ilk 11 kadrosu falan bu asla ikincilikle uzaktan yakından alakası olacak seviyede değil.
Mourinho'nun açıklamalarını hazırda tutalım arkadaşlar. İsteyeceğiz.
Olsaydı bugün o ideal 11'i 4 yemezdi. Bak yenilebilirsin. 4 yemezsin ama. Bunu anlatmaya çalışıyorum ben. Sen Adana Demirspor'u zor yendin. Eyüpspor'u özellikle deplasmandaki maçta hakem yardımıyla yendin. Konyaspor'u hakem yardımıyla yendin. Antepspor'u hakem yardımıyla yendin. Ya bak direkt aklıma gelenler. Hakemin ittirmesi olmasa Fenerbahçe'nin bu puanlarda buralarda olma ihtimali falan yok hocam.
Bitti mi kardeş?
Buyurun hocam.
Bir, söylediklerin hemen hemen tamamına katılmıyorum. Niye? Fenerbahçe'nin kadrosu Türkiye'nin en iyi uzak ara ikinci kadrosudur. Birinci kadrosuyla eşit diyemiyorum çünkü Osimhen fark yarattı.
Sezon başı birinci diyordunuz.
Türkiye'de Osimhen gibi oyuncu yok. Gelmedi, gelmeyebilir. Yani bir oyuncu gelip de takımının şampiyonluğunda bu kadar başrol oynamamıştır. Osimhen için. İki.
Evet.
Ben hakemlerimiz pürüpak, hatasız, federasyon her şeyi doğru yaptı demiyorum. Bakın yanlış yapmak başkadır, hata yapmak başkadır. Bunu kasten yapmak başkadır. Kasten yaptı mı bu kriminal işe girer.
Tabii ona girer hocam.
Ha, ben kasten yetersizlik.
Ben de öyle kasten yaptı demiyorum hocam.
Al bugün, al bugün. Hakem kasten mi yaptı? Kırmızı kart yanlış. Acemi, saçları da olmayan, hiç ben ilk defa gördüğüm bir adamı çıkartmışlar.
Yetersiz bir hakem.
Manasız, yetersizlikten yanlış değerlendirme, kırmızı kart. Şimdi bunu kasten yaptı demek başka bir şeydir. Hata yaptı demek başka bir şey.
Canım hocam ben hiç kasten yaptı demedim ki.
Ama hakemlerle iteliyorsun diyorsun.
Ben ya maçı alıp bir yerden bir yere getirmek başka bir şey. Hani hakemle hakemin ittirmesiyle varlar. Ama ben şike yaptı demiyorum. Yani beni söylediğimi oraya çevirmenin anlamı yok. Ama ben Fenerbahçe kadrosunu son derece yetersiz olduğunu düşünüyorum. Zaten bunu oynanan 3 maçta biri berabere bitti ama 2 maçta 5 yemelerinden çok net görüyorum.
Ha, şu var.
Bu nettir yani.
Ha, şu var. Galatasaray'ın bu şampiyonluğunda zerre kadar hakemlerin itelemesi yok. Bir. Galatasaray'ın bu şampiyonluğunda federasyonun en ufak itelemesi yok iki. Fenerbahçe'nin bu rezil ve kepaze hale düşmesinde hakemlerin, federasyonun, yapının, kapının, sapının hiçbir dahili yok. Niye? Ulan Mourinho be, bir derbi kazan be. Bakın tekrar söylüyorum. Türk futbol tarihinde ve Avrupa futbolunda bir ligi ikinci bitiren takım ligin şampiyonundan, üçüncüsünden ve dördüncüsünden aldığı, topladığı puan uzak ara dünya futbol tarihinde Fenerbahçe çıkar. Niye? Galatasaray'dan bir puan aldı. Beşiktaş'tan 0 aldı. Samsun'dan 2 aldı, etti 3.
Tabii.
3 bu.
Göztepe.
Göztepe değil. Hani ben 1, 2, 3, 4'ü söylüyorum.
Ha, şu an 1 2 3 4.
Zaten
Yani 1, 2, 3.
O zaman da
olamazsın hocam sen.
Peki Almanya'nın ikincisi kim? Leverkusen mı?
Leverkusen oldu bu sene.
Peki Leverkusen, Bayern Münih'ten, Eintracht Frankfurt'tan 4. Leipzig galiba. Ya da Freiburg. Onlardan aldığı puanlara bak. En az 6 puan vardır, 7 puan vardır.
Daha fazla alır. Tabii bravo. Bravo.
Almıştır.
Hocam öyle bir şey.
Fransa'nın ikincisine bak. Hakeza. Şeye bak, Arsenal'e bak. İngiltere ikincisine.
Tam da bu sebeplerden ben de diyorum ki olay sadece Mourinho değil.
Fenerbahçe,
Fenerbahçe'nin yeteneksizliği, başarısızlığı, eksikliği. Üçüncüsü Ali Koç'un yeteneksizliği, başarısızlığı, eksikliği. Neden?
ben Ali Koç'a hatalı diyorum tabii ki.
Dur bir dakika. Neden? Neden?
Beyefendi.
Bak ben hocam ben bilimsel konuşuyorum. Neden Ali Koç yetersiz? Abi sen demedin mi? Ben öyle bir kadro koyacağım ki şampiyonluk sözü vermeme gerek yok.
Dedin.
E sen bugün kadrodan 8-10 kişi gönderiyorsun.
Dedin.
Demek ki kadron kötü.
Çok güzel doğru.
Bak demek ki kadron kötü. Ben somut konuşuyorum hocam. Elimde belge.
Arkadaş doğruya doğru çok güzel bir mantıklı yaklaşım.
Bu kadar hocam.
Hokkabaz'a da bir lafım var. Sezon başı zaten Galatasaray'ın şampiyonluğu belliydi dedi. La oğlum o zaman Talisca 25 milyon. Skriniar 18 milyon. 40 milyon euroyu niye Fenerbahçe'nin parasını tokatladın?
Carlos da 10, 12.
Ben bir de Carlos var. 50 ya.
13. 50 bin.
50 ya. 50 milyon euro çakal taşı mı lan bu?
Tabii.
50 bin dolar mı lan bu?
Bravo.
O zaman madem o zaman tabii ki öyle değil. Öyle düşünmediğini de biliyorum. Bu Yaptığın başarısızlığı maymun dediğin, efendim sistemin kolladığı dediğin, burnunu sıktığın Galatasaray'ın hocası ve Galatasaray camiasına sen çamur atıyorsun.
Arkadaşlar anlık olarak 13.000 kişiyiz.
Vay.
Lütfen yayınımıza beğeni atarak ve kanalımıza abone olarak bize destek olmaya devam edin.
Vay.
Mourinho'nun bir açıklaması var arkadaşlar, onu getirsin. Bu arada bir son dakika haberi var.
Mori ne demiş söyle bakayım Mori.
Maç yorum yapmış ya. 11-11 farklı 11-10 farklı.
Fenerbahçe'nin Hatayspor'a 4-1 yenildiği anda Fenerbahçe'deki bütün yöneticiler buradaki İstanbul'daki pahalı bir otelde Euroleague şampiyonu kutluyormuş basketbolcularla.
Aferin, aferin.
Futbolun başında bir yönetici olmadığı
Yani o zaman Acun Ilıcalı yok.
yok.
Bir şey söyleyeceğim sadece bu arada. Kuzenim Bilal 40 yılda bir mesaj atmış bana. Çok sevdiğimdir. Bilal adı güzel. Van Spor'la ilgili değinirsen bir selam yollarsan bana.
Tatil edilmiş.
Maç tehir edildi.
Evet.
Tehir edilmedi, tatil edildi.
Tatil edildi.
Farklı
Tatil edildi.
Tatil edildi.
şeyler.
Tamam. Tehir ertelemek.
Yani 3-0 kazandı mı?
Van 3-0 kazandı.
Yani lige çıktı mı?
Elazığ'ın çıkardığı olaylardan dolayı.
He.
Dolayısıyla Van bir üst lige çıktı.
Tehir ne zaman edilir? Hava muhalefeti, yağmur yağar, yağar da tehir edilir.
Hava muhalefeti vesaire bir gün sonra iki gün sonra edildi. Tamam. Çok selamlar sevgiler Bilal kardeşime de çok sevdiğim bir kuzenimdir.
Işıklar söner.